Hepinize Evet arkadaşlar, yeni başlamam artık bu olacak. Yani öyle Eranya'yı bilenler var mı acaba? Eranya'yı bilenler varsa rolüme yapsın bu arada. Eranya'yı bilenler vardır. Şimdi şöyle selam diye bir tane başlangıç var. Çok değişik bir başlangıç. <laughs> Ben onun gibi başlamam. Sa derim mesela, sa. <laughs> AFK World var şurada. Evet, şimdi Squid Game oynayacağız arkadaşlar bugün.
Evet arkadaşlar, ben de varım.
Evet Yağız, şimdi Yağızcık.
Ha, ben senin yanındayım.
Evet, biliyorsun. Bu arada Yağız'da da bir Squid Game oynama olayım var.
Evet ama ben Roblox oynayamıyorum çünkü ben daha 9 yaşında değilim.
Ya Yağız, babamdan izin alırız, merak etme.
Ne?
Merak etme, babamdan izin alırız. A. A.
Aa, adamın kafası yok.
A. A.
Ah. <laughs> Adamın kafası yok. Ay bir geliyor.
A. Join the next game. İngilizce oynayacağım lan.
Yaşar.
Ah. Ah.
Oh.
Vurmayın lan.
Lan.
Ah.
Oh. Oy ha.
Oğlum o ses ne ya?
Ne?
Sesi ne ya? Dur. Kaç saniye kaldı?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir. Ben bunu önceden biraz oynadım. Level 3'e geldim. Saklambacı falan filan geçtim. Saklambaçtan sonra neyde ölmüştüm? Yağız, hatırlıyor musun neyde öldüğümü?
Lan nasıl yürümüyor?
Yağız, neyde öldüğümü hatırlıyor musun?
Ne?
Neyde öldüğümü?
Hatırlamadım.
Dalgona falan filan çok kolay.
Evet. Çünkü yuvarlak yaptık.
Yuvarlak kolay. Oğlum orada Mona Lisa gelseydi ben altıma ederdim ben.
Niye? <laughs> O da Mona Lisa gelseydi altına ederdin.
Niye? Çünkü Mona Lisa en zoru.
Ne?
Mona Lisa en zoru çünkü.
Hatta Mona Lisa Mona Bale.
Ben ama Dalgona...
Neydi?
Ah, o internet çekmediği için frontman bize siyah gibi gözüküyor.
Lan frontman nerede?
Bilmem. Şimdi acaba kaç kişiyiz?
Ne oyun?
Çok az kişi.
Hangi oyun bu?
Evet.
Hangi oyun bu?
Ne bileyim. Aa, koş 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 koş.
Kesin yeşil ışık, kırmızı ışık. Çünkü
İlk başta.
Red light, green light. O yerde kan var. Birine vurmuşlar.
Green light. Green light.
Green light.
Green light.
Aa, dışarı görüyor.
<laughs>
Dışarı internet çekmediği için dışarı görüyorum. Ne güzel bir şey. İnternet çekmediği için dışarıyı görüyorum.
İnternet çekmediği için.
Evet, internet çekmediği için dışarıyı görüyorum. Aa, dur. Abi, İnternet çekmiyor. Ah. Eğitim. Geç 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 geç. Eğitimden nefret ediyoruz. Kim lan o? Kim lan? Dur.
Şu an ses yok.
İnternet olmadığı için bende ses yok.
Ses yok.
Her tam ses geldi. Hayır. Şuna vuracağım.
Niye?
Şuna vuracağım. Hayattayım merak etme.
Ölmeyelim. Eğer ölürsek işimiz
Hayır, bana vurmaya çalıştı. Buna vuracağım, buna vuracağım, buna vuracağım, buna <laughs> buna vuracağım, buna vuracağım, buna vuracağım, buna vuracağım, buna vuracağım, buna vur. Abi.
Evet.
Buna vuracağım, buna vuracağım, buna vuracağım, buna vuracağım. Başka birine vurayım ben.
Ben yavrum.
Buna vuracağım, buna vuracağım, buna vuracağım, buna vuracağım.
Zombi kimi geç?
O birbirlerine dalıyorlar. Ha hayır ben.
Öldük.
Hayır ölmedim. Ha. Evet hay ha. Hayır. Çocuk. O çocuk. Geriye 10. Aa, nasıl? Bu saat nasıl hızlı gidiyor? Nasıl bir saattir bu? Arkada sanırım birileri kalmış. Evet, hızımız iyi geldi. İtme geldi tamam. Şuna iteceğim. O beni... Ya bu nasıl bir iştir ya? Ben ona itecek.
Bir şey. Kardeşimi nasıl itersin lan sen? Lan kim lan? <laughs> Şu sarılı var ya, nefret ediyorum ben ondan. O sarılıya zamanı geldiğinde kim itti lan bunu? Üf. Adam içeride kalmış lan. Oğlum bu kadar kişi miyiz? Dur, kaç kişiyiz?
Tam panda var.
Panda değil bu.
Ya panda.
Panda değil.
Benim için panda. Heron papi daha var.
Heron Papi yok. Evet.
Önden normal.
Dur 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 adama. Adamın önüme geçmeyin. Evet. Evet. Maaşıma. Hadi bakayım.
Ne oldu?
Oğlum.
Ne oldu?
Oğlum nasıl durduğumu görseydiniz valla. <laughs> Oh my gosh.
Nasıl durdun? Nasıl?
Dur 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 dur. Çok kötü. Çok kötü durdum az önce. Ay oldu.
Nasıldı?
Ay, sana söylemeyeceğim. Sana söylemeyeceğim.
Kesin popo. Dalgın aşırı.
Dalgona. En sevdiğim. Hadi bakalım.
Umarım Mona Lisa çıkmaz.
Ya Mona Lisa çıkmasın. Bravo.
Şansımız yaver gitsin lütfen.
Herkes.
Lütfen sen şansımız yaver gitsin.
Oh! Dövüş var orada, dövüş var. Hadi bakayım.
Umarım dalgına çıkmaz.
Kalıcı çakmak mı?
Umarım kare çıkar. Hatta üçgen.
Dostum ben niye diyorsun ki?
En zor üçgen çıksın.
Üçgen çıkmasın. Üçgen. Ay yıldız çık. Hayır.
Yıldız var mı? Yıldızlar ekibi. <gasps> Şemsiyeler var.
Oha, orada bir tane karides vardı.
Karides mi? Yalasana önce. <laughs>
Sadece dokunmak yetiyor. Bir önüme geçmesinler lütfen, önüme geçmesinler. Belli ki birileri bitirmiş. Ah. Bitirdiğim anda o en zoru olan, yani Mona Lisa olan kişinin. Ah, yaptım. Yaptım.
Yaptım.
Lan.
Nem nem nem. Evet, yedik. Oo, birileri ölmüş.
Şemsiyeliler nasıl yaptı?
Aha!
Şemsiyeliler nasıl yaptı lan?
Hova!
Şemsiyeliler yapmış.
Bir şey olmaz.
Ama nasıl yapmışlar?
Evet, oyunumuz bitti.
Ama Mona Lisa daha zor.
Evet, hadi bakayım. Zorlarda sonlarda yaptığım için kazandım. Şimdi. Bunlar bize saklambaç mı yoksa ip mi soracaklardı, bir şey sor. Aa, gece başlıyor dostum.
Gece başlıyor.
Yemeğimi ver. Yemeğimi ver dostum. Ya. Kimdi lan o beni iten? Hoba. Aha. Ben onu ittim, o da beni itti. Yemeğimi verin lan. Hadi bakayım. Çatal verdi. Çatal verdi.
Çatal.
Dur, evet, çatalım var.
Çatalın gücü.
Şu sushi'mizi yiyelim.
Sushi.
Sushi neden çatalla verirler ki? Sushi şeyle yenmiyor mu yani? Evet. Lan bu ne bitmez sushi'ymiş. Çatal. Çatal verdi. Evet. Hadi bakayım. Daha tuvalete git, tuvalete.
Çatalımız var.
Tuvalete git. İsyan çıkar. İsyan. Oğlum neden kimse insan... Ben 330. Şimdi arkadaşlar ben 333 3'üm gibi düşünün. Bu da Thanos. Lan dur. Dur. Bunda ben Thanos yerine gireceğim. Dur. Dur. Ben. Dur lan. Level 4'te geçtim, bitirdim. Hayır.
Panda mı kazanmış?
Abi.
Panda kazanmış.
Yok. Player 456 diye biri var. Dur lan. Pop. Oğlum bunların ne? <laughs> Niye kız ismi koy? Pro kim lan? Oğlum adam geniş açıdan oynuyor lan. Alex. Gibi kod. Ben. Hayır. Ben öldüm. Mister Gaming. Talent. Matevic. Player 456'ymış bu.
E, I, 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 E, E, I, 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 E, E,
Breakerman.
Bak Kerem abicim. Kerem abicim.
Şu Alex şeyde hala. Ben hala öldüm ya.
I, A, A, R, O,
Bu adam şişeyle savaşmış. Arkadaşlar ben lobiye geri dönüyorum.
Ya top oraya kaçtı.
Çünkü yani
Hocam kafa yok edici 9000. Ondan sonra.
Onu başka bir videoda. Evet.
Hayır abiciğim. Bugün çılgın oyunları oynayacakmışız. Anladın mı?
Evet arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadardı. Çünkü anladınız siz yani. Ben Squid Game'de çok şey değilim.
Yok abicim.
Biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar görüşürüz hepinize.
Topu buradan alsana.
Like etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Topu buradan alsın.
Ya da abone olanlara demiyorum bunu.
Uzaktan.
Şimdi
Uzaktan lütfen.
oha. Süper arkadaşlar Süper Sonic'le öp.
O bana lütfen.
Arkadaşlar Süper Sonic'le resim çekinerek bitiriyorum.
Ya yok abicim ama.
Dur.
Nerede? Burada bak.
Poz.
Alamıyor musun?
Bitirmeyin ya beni zaten. Evet, süper. Oyundan çıktı. Ben bu videoyu bitiriyorum.